Hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu geçmişten bugüne kadar yapmış olduğum sandık açılım videolarının güzel anlarını derleyip sizlere sunmak istiyorum. Umarım siz de beğenerek izlersiniz. Eğer beğenirseniz bana destekte bulunmak için videoya bir like atıp yorum bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız da hayalim olan 100.000'e ulaşmamda bana yardımcı olmuş olursunuz. Daha fazla uzatmadan videomuza geçelim.
Ama kullanır mıyım? Açıkçası ben bunu kullanmam. Neyse geçelim. Şöyle açıyoruz. Hangisi gelecek merak ediyorum. Dedim ve bu geldi. İstemediğim geldi. Kullanmayacağım dedim ama burada da bir tane başarım elde etmişiz. Ona devam et diyelim. Bir tane daha Scar deseni aldık. Neymiş o? 50 tane kalıcı silah kaplamaları elde edince buradan bir tane de Scarlet Kum Fırtına deseni aldık arkadaşlar. Onu da bir gösterelim hemen. Bakalım neler gelecek. İlkinden tava geldi. Çok güzel oldu. Daha ilkinden bu tavayı almamız çok iyi oldu. Devam ediyoruz. Allah! Klasik sandıktan devam edeceğim arkadaşlar. Ama yani onu da 20'ye tamamlamak, bu kadar şanslı olamayız ya. İki tava birden geldi. İlk oynayışımızda iki tava birden geldi. Böyle bir şans yok. Ama burayı 20'ye tamamlayamadık. O yüzden bir onlu daha açmayı düşünüyorum. Geriye şöyle 900 küsür bir UC'miz kalacak. Onu da klasik sandıktan tek tek sandık açacağız. Devam ediyoruz. Burada bir tane daha yapıştırıyorum onlu.
Evet, paraşüt de geldi. Ah be. Tava bir tane daha geldi. Güreşçi seti geldi. Çok güzel. Bende yoktu. İyi oldu. Gerçekten bende olmayan kıyafetler geldiğinde seviniyorum. Her ne kadar iyi olsa da iyi olmasa da seviniyorum arkadaşlar. Ah abi çok güzel. Çok güzel ama sevinemedim. Çünkü bu bana 3. çıkışı. Daha öncesinde ilk çıktığında çok sevinmiştim. Bir kere daha çıktı. Şimdi gene çıkıyor. Sevinemiyorum. Keşke yani olmasa da sevinsem ama olsun ya, olsun. Allah, işte bu ya, kurt kalbi paraşütü. Bende gene olmayan bir paraşüt geldi. İnanılmaz. Güzel bir sandık açılımı oluyor arkadaşlar. Gerçekten şanslıyız bugün. Her ne kadar bazılarında gümüş parçacık, ondan sonra istemediğim eşyalar gelse de bugün gerçekten çok eşyalara sahip olduk. Tamam diyoruz. Devam ediyoruz. Son 272 UC'miz, iki defa daha açabileceğiz klasik sandıktan. Devam ediyoruz. Açıyoruz bunu da. Allah, ne oluyor abi? Onyx Punk giysisi. Ne oluyor? Ne oluyor? Bu nasıl bir sandık açılımı? Bu nasıl bir şans? Bikini geldi. <laughs> Sürat teknesi istiyordum, bikini geldi. Neyse, hiç yoktan iyidir. Şöyle bir tane açalım. Tamam, kirli atlet. Kirli atletten sonra kesinlikle klasik sandığa geçmeniz gerekiyor. Açıyoruz. Oha! Şık ajan seti. Abi ne oluyor? Bu bende yoktu. Üstüne bir de bu geldi. Çok güzel abi. Ben bundan sonra şans çarkı şarkı çevirmeyeceğim. Açarsam klasik sandık, başka bir şey yok. Şu askeri sandıktan bir şeyler açalım. İlk şöyle bir açtık. Abi bu ne ya? <laughs> Ya inanılmaz ya. Tüm şansımı burada mı harcadım ben şimdi? Yok artık ya. Zaten bu bende vardı. Yeniden. Evet, şortumuz geldi. Keşke bu gelmeseydi ama açıyoruz bakalım ne gelecek. Can kurtaran tabanca deseni geldi. Yoktu bende, iyi oldu. Çok çok güzel değil ama olsun yani. Devam. Of. Bu da yoktu bende. Çok güzel. Çok güzel. Yani üst üste iki tane güzel eşya aldık. Bir de böyle açalım bakalım. Yetersiz UC mi?
Evet, açtık. Geldi. 55 UC'miz kaldı. Çok güzel. Şöyle tek tek açmak istiyorum da. Cowboy gömleğiyle başladık. İyi. Bende yoktu. Güzel. Güzel. Devam. Kot pantolon. Tamam. İyidir. Genç okul gömlek mi? Abi bu pantolon değil mi? Ne gömleği? <laughs> PUBG Mobile kendini gel. Pantolonu gömlek yapmışlar. <laughs> İnanılmaz. Tamam diyelim. Devam ediyoruz. 7 sandığımız kalmış. Lise üniforması kadın için. İyi, iyi, iyi. İyidir. 12 tane kırmızı sandığımız vardı. Onu bir basalım şöyle, kullan diyelim bir tane. Oo, güzel başladık. Ölüm maskesiyle başladık. İyidir, güzeldir. Efsanevi bir öge elde etmiş olduk. Tamam. Bir tane daha açtığımda zaten burada bir tane efsanevi elde edeceğiz. Burada en çok hoşuma gidenlerden birisi şu. Umarım bu gelir ama bilemiyorum. Şöyle basıyorum. Abi. Ya şapka gelmesin ya. Şapka nedir ya? Neyse. Ne yapalım? Paraşüt geldi. Kuduz köpek paraşütü mü? Aynen. Kuduz köpek paraşütü geldi. Çok güzel oldu. Bu paraşüt zaten bende yoktu. Şöyle yeşil sandığımıza geçiyoruz. Aç diyoruz. Burada lisanslı paraşüt başarımını da tamamladık. Ekstradan iki tane paraşütümüz oldu. Hem enerji drink paraşütümüz hem de şurada neymiş? Hemen ona da bir bakalım. Lisanslı paraşüt. 20 tane paraşüt desenimiz olmuş. Onunla birlikte burada serbest dalış paraşütü de elde etmiş bulunuyoruz. Arkadaşlar güzel bir paraşütmüş. Bunu kullanacağım. Devam ediyoruz maviden. Oh, güzel güzel. M16 desenimiz oldu. Ekstradan bir tane daha. Evet, bu videomuz da bu şekildeydi. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. PUBG Mobile'de sandık açılımı olsun, farklı içerikler olsun. Her gün saat 17.30'da yeni bir video atmaya çalışıyorum. Sizler de o saatte hazırda bekleyerek videonun da başında söylediğim gibi destek olmak isterseniz videoya bir like atıp yorum bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca hala abone değilseniz abone olup bildirimleri de açarsanız 100.000 abone olma hayalimi hep birlikte gerçekleştirmiş oluruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.